Her gece sayfa sayfa şiirler, mektuplar yazdım sana. Her kelimeyi içimden söküp aldım. Birer damla kan gibi akıttım kağıdın üzerine. Çoğunu okumadın bile. Belki hiç eline bile almadın. Belki de bir kenara bırakıp unuttun. Şimdi önümde boş bir sayfa, elimde kırık bir kalem ve içimde doldurulmayan koca bir boşluk. Uyku terk etti gözlerimi artık. Her gece biraz uyanık nöbeti. Her gece bir hesaplaşma sanki. Olur olmadık anlarda geliyorsun aklıma. Bazen bir şarkının nakaratında, bazen bir sokak lambasının altında. Bazen de yalnızca sessizliğin ortasında. Dayanamıyorum. Kendimi dışarı atıyorum. Bu aralar sabahları daha çok yürüyorum. Adımlarım yorgun ama içimde biraz olsun hafifliyor. Gündüz bir şekilde akıp gidiyor. Kalabalık, uğultu, koşuşturma bir nebze oyalar gibi oluyor beni. Ama geceye hasret vurunca sabah olmuyor. Zaman ağırlaşıyor, saatler taş gibi duruyor yerinde. Gökyüzündeki yıldızlarının nöbetini de bıraktım. Eskiden her birine seninle isim verirdim. Her birini senin gözlerinde seyrederdim. Şimdi ise gökyüzüne bakmayı bile cesaretim kalmadı. Merak etme iyiyim işte diyebiliyorum ancak. İyiyim sözü içimdeki boşluğun üzerine çekilmiş ince bir perde. Kahveyi, çayı, sigarayı eskisi kadar içmiyorum. Sanki azaltarak senin yokluğunu daha azaltabilirmişim gibi. Ama yine de oluyor işte. Günde bir paket sigara, dört kahve, sayısız çay. Bir öğün yemek yemeyi bile ihmal etmiyorum. Kendimi ayakta tutmam gerek. Yoksa bu yük beni yere serebiliyor. Erken uyuyorum bu aralar. Uykuya kaçar gibi. Ama gece yarısı uyanıp acı bir kahve içiyorum. Seni içimden, içimden seviyorum. Senin hiç sevmediğin o sahte, sahte kahveden, o kahvenin acısında senin yokluğunun tadı var. Şafak sökerken yeniden uykuya dalıyorum. Rüyalarımda bir anına geliyorsun. Ama sabah olduğunda yine, yine yalnız kalıyorum.